Selam, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Bugün sizinle kitaplarımızı toplayacağız. Ne zamandır buraları bir düzenleyemedim. Ee, şimdi bütün kitapları bir indirelim. Ben ufaktan başlamıştım, yere birkaç koydum. E, hepsinin bir tozunu alalım, yerleştirelim. Aradan çıksın çünkü temizlik yapıyorum. Ve burası böyle elim ayağıma dolanıyordu. O yüzden bir şuraları halledelim. Ee, bakalım neler var neler yok, neleri elimize geçirip böyle koymuşuz. Bir der-, derleyip toparlayalım buraları. Ya burada ne buldum? <laughs> Şöyle bir şey almıştım Atlas'ın doğum günü için. Ama yetişmemişti. Böyle fotoğraflar çıkarıp koyacaktım aslında. O yüzden bu böyle kaldı, kullanamadım. Burada da şöyle bir takvimimiz var. Ya bunu hatırlıyor musunuz? Instagram'dan göstermiştim. Şöyle yaklaştırayım. Ya hamile çekimi e, değil de böyle bizi davet etmişlerdi. Gelir misiniz diye biz de seve seve gitmiştik. Böyle çok güzel bir takvim yapmışlardı bize. Onu da buraya koymuşum. Kıyamamışım atmaya. Aslında şu fotoğraf kısmını kesip çıkartıp kullanabiliriz bence. Gayet güzel görünüyor. Şimdi ee, burada hem e, okuduğumuz kitaplar hem de test kitapları var. Biliyorsunuz öğretmenim ben. Lisede öğretmenim, fizik öğretmeniyim ve e, test kitapları, örnekleri geliyor. Ben de onları hem öğrencilere örnek soru hazırlamak için kullanıyorum hem de e, böyle veriyorum fazla olanları öğrencilere. Bakayım dedim, görünüyor muyum? Böyle elimize geçenleri hep buralara atmışız. Hepsini bir boşaltayım. Ee, şeyi biz temizleyeyim. Kitaplığı. Ondan sonra da şey yaparız. Kitapları sile sile yerleştiririz. Hızlı olmam lazım. Çok e, böyle uğraşmayacağım yani sıralamasına falan. Amacım sadece temiz ve bir yerde durmaları şu anda. Zamanım kısıtlı çünkü Atlas huysuzlanıyor. Ben şimdi kendime güzel bir su yapayım. Şuraya temiz bezimi almıştım. Ee, güzel bir su yapayım, geleyim. Saçlarım da elektriklenmiş. Silelim burayı. İşte geldim. Suyumu şöyle hazırladım. Şimdi şuraların güzelce bir tozunu alayım. Böyle görünüyor muyum? Aa, görünüyorum vallahi. Bu oda bizim aslında giyinme odamız. Ee, yani gardırobumuz var şurada. Bir de bu kitaplık var. Buraya koymuştuk.
Şimdi ben bunu e, boşken çekeyim. Hem arkasını sileyim hem de yeri sileyim. Çünkü burayı temizleyeceğim birazdan. İçi doluyken devrilir kitaplar falan. O yüzden boşken ve hafifken çekeyim şimdi ben burayı. Bir hem arkasını sileyim hem de e, bez getireyim. Yeri sileyim. Hallolsun. Ay. Şimdi burası tamam. Yeri de silip hemen geliyorum. Yeri de sildim. Şimdi şurayı bir yerleştirelim. Hı. Oldu mu? Bakayım. Bence oldu. Şöyle köşeye kadar çekebiliriz aslında. Heh. Tamam. Şimdi bezimi yıkayayım. Ee, kitaplar için tekrardan getireyim. Zaten kitaplarda çok bir sıkıntı yok. Ee, çok tozlanmamışlar yani. Şöyle zarar da vermeden dizmeye başlıyorum.
Aa, bunu almıştım. Okumaya fırsatım olmadı. Unutmuş gitmişim valla. <coughs> Şimdi romanları bitirdik. Test kitaplarından devam edelim. Bakalım neler varmış. Hop. Bir de dursalar. Bunlar böyle föy föy. O yüzden düzgün durmuyorlar. Ben bunları şöyle yan yana yatırayım da. Heh. Hatta bir sıra alta yapayım ben bunları çünkü bayağı var. Önce bir dik koyabileceklerimi koyayım da.
Tamam. Bence oldu yani, idare eden bir süre beni en azından. Ay burada da varmış ya kitaplar. Oy. Unutmuşum. Burada şöyle kağıtlarım var. Bunları da böyle koyayım. Ama altta kalınca alması çok zor oluyor. Aslında şöyle durmalı da. Nasıl görünüyor? Kötü görünüyor mu? Yapacak bir şey yok. Şimdi defterleri de üstüne koyayım. Toz bezini nereye koydum? Evet. Tamam. Burada böyle hastane evraklarımız falan da var. Onları en alta dizeceğim. Ee, bu alt rafa bir tane koli alayım, yani güzel bir kutu alayım ben. Ee, burada bazı evraklar var böyle garanti belgeleri ıvır zıvır. Onları kutuya koyarım. Şimdilik koyuyorum mecburen böyle açık bir şekilde. Burada şey varmış. Binnaz'ın e, paraziti. Onu da şöyle kitabın arasına sıkıştırayım da kaybolmasın. Ya tatlışko defterime bakın. Böyle almıştım, kıyamadım da kullanmaya. <laughs> Çok güzel. Şöyle bir kutum var. Böyle ıvır zıvırlar koyuyorum içine. Ee, şey falan. Cımız falan. Böyle giyinirken kullanmak kolay oluyor benim için. Dikiş kutum niye burada? Çünkü Atlas'tan saklıyorum. Bir Naz'ın karnesi, kimliği. Onu da böyle koyayım da veterinere giderken kolay olsun. Şöyle bir koli koymuşuz yukarı. Bunu ben yine böyle koyayım da evraklar için kutu alınacak belli oldu.
Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Bence oldu. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yakından göstereyim mi? Yani yakından da göstersem böyle zaten. Bir tek en alta evrakları üst üste koydum. Orası şu an çok güzel görünmüyor ama kapaklı bir kutu alacağım oraya. Ee, marketlere gelen o indirimli kutulardan falan bakarım. Onun dışında zaten şu an temizlik yapacağım ve amacım sadece buranın tozsuz ve e, düzenli olmasıydı. Bence başardık. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.